Evet. Evet içim. Bir tane J5 var. 2015 model. Ekran içten kırılmış. Şimdi bu ekranı sökeceğiz. İçi kırık olduğu için hiç korkmadan sökün. Ama şuraya dikkat edin. Evet, maaşımız da geldi. Ne yapıyor maaşı? Dur bakayım, dur. Şşt, şşt. Evet, biz bunu tehlikeli oldu. Maaşı burada. Cımızla devam edelim. Çünkü o ne yapıyor maaşı? Dur. Şşt. Gel bakayım sen buraya. Geç şuraya. Geç şuraya. Orada dur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dayı nasılsın? İyi hamdolsun.
Mümin abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
Ne olsun be, kaynaşıp gidiyoruz.
Ne güzel.
Sen ne yapıyorsun?
Aynı bizde.
Bir şey yok diyorsun.
Ne iş?
Vallahi hayırlısı be Mümin abi, artık ne diyeyim ben var ya.
Öyle.
Gitti tamire döndük biz genelde. Yani tamir gelirse bu artık şey yapıyoruz. Hani
Bildiğin işi yap.
bildiğim işi bir de video çekiyorum. YouTube'a koyuyorum artık.
Evet, onu dedim, güzel yapıyorsun onu.
Anlatabildim mi abi?
Aynen.
Şimdi bu sesler oluyor. Şu an mesela burada sen geldin. Ben şimdi burada yapıyorum ya. O sesi çıkartıyorum içinden abi.
Ya o iyi.
Kendimi orada bir daha seslendiriyorum.
Hı hı.
Hani filmlerdeki gibi dublaj yapıyorum.
Güzel güzel.
Yoksa abi olmuyor. Müşteri geliyor, bu kaç para? Bak şimdi açıyorum ses kaydını.
Tabii.
Sadece başlangıcını falan koyuyorum.
Evet.
Senin işler nasıl?
Vallahi iyi diyelim, iyi olsun dayı be. Piyasa biraz
Piyasa öyle.
Ya işte onu diyorum, sabah 125 liraya verdik. 170 liradan aşağı değil. Kaç para masa telefonları?
yani. En kötü senin o sattığın paradır.
He?
En kötü sattığın paradır diyorum.
Aynen öyle abi. Şey neydi onun ismi? Mümin abi çay içer misin?
Sağ ol, Allah razı olsun. Ben dedim bir uğrayayım, ne var ne yok.
Bir şey isteydin.
Allah razı olsun.
Aldın mı bir şeyi?
Ya baktım da aynı renk yok ya. Ne yapacağım bilmiyorum. İki tane aynı renkten var.
Niye alırken 4 tane almadın da 2 tane aldın?
Ya çocuk yeter dedi. Şimdi diyor iki tane daha yolla diyor.
Hangi çocuk?
Bu sefer renk tutmuyor. Ya dört tane alacağız, o ikiyi kaldıracağız.
Ya renk tutsa ne olur, tutmasa ne olur Mümin abi? O kadar mühim mi ki?
Yani.
Otururken adam...
Ya rengine bakmayacak da işte farklı olmasın hani.
Şimdi adam koltuk alıyor, yarısı başka, yarısı başka ya.
Evet, moda.
He.
Değişik modalar var ya.
Ben sana söyleyeyim yani yarısı...
Eskiden bir çay içmeye gittin mi? Bardağın birisi değişik oldu mu? Söylenirler.
Böyle hor görürlerdi. Bak 19 tane bardağı yoktu.
Takım ha?
He, şimdi birisi bardağı, biri çay bardağı, birisi.
Öyle öyle, herkes farklı.
He, herkes şimdi.
Geç.
Altı sandalyede beşi değişik. Lan ne oluyor bu böyle? Türlü gibi.
Evet, adam getirmiş.
Şimdiki gençler aklı
Eskiden yokluk vardı. Yani şimdi çok fazla olunca böyle oluyor.
Seçme hakkı oluyor demek.
Geçen kadının bir tanesi diyor ki 4 çeşit peynir var diyor. Anne ben ne yiyeceğim diyor.
Evet.
Zeytin var bilmem ne. Bu zıkkımın kökünü ye dedim diyor.
Ha.
Lan eskiden diyor bir gün patates kaynatırdık diyor. Bir gün kavurmasını yapardık. Bir gün kızartmasını yapardık. Olur biterdi.
Öyle.
Mümin abi kanalıma bir gir de bir abone ol.
Aynen.
Hadi bakayım YouTube'a bir gir.
Selamünaleyküm. Murat Bey merhaba.
Merhaba abi, gel.
Nasılsın abi?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Şu baktığım makine senin mi? Benimki mi?
Şu.
Kanki ne haber?
Sen ne yapıyorsun?
Sabah dedim babamla göndereyim.
Hey, geldiği de iyi oldu, gördük.
Sabah babam sıkıntı yok değil mi abi? Her tuş çalışıyor.
Her tuşu çalışıyor. Test ettim.
Bunun bir işlemcisini değiştirebilir miyiz ya?
İşlemciyi niye değiştiriyorsun ki?
Şöyle bir i9 yapsak.
i9'u bu kasaya takamazsın ki.
Kaça kadar takarız?
i9. Bunu i9 yapama. i9'un işlemcisi ne kadar biliyor musun sen?
Biliyorum abi. Ne takarız?
Hiçbir şey takamazsın. Bir SSD takarsın, hızlandırırsın abi.
Takmayalım mı yani?
SSD.
Yok şeyi işlemciyi değiştirelim mi?
İşlemci takamazsın abi.
Vallahi.
Laptopta değişen sadece RAM'le RAM, SSD. Bu da 12 RAM'i de değiştiremezsin abi.
Ekran kartını da değiştiremeyiz.
Laptopun hiçbir şeyini değiştiremezsin.
Şimdi şöyle bir ekran kartını 4.6 yapsak. RAM'e ayak uydursun.
He?
RAM'e ayak uydursun diyor.
Uydurmaz.
Biz sadece E çalışmıyor zannediyorduk abi. Bootstrap da çalışmıyordu.
Lan eski klavyem bu. Öyle tuşmuş değişmiyor. Lan öldürdü beni.
Biliyorum komple değiştireceğim abi.
Baksana kaç tane delik var.
Ne yapıyorsun abi bu delikleri?
Abi hepsini tek tek taktım.
Tek tek takıyor mu?
Hepsini tek tek söktüm.
Kanki ne haber? Böyle sabahtan akşama kadar tepende mi?
Abi 2,5 saat onunla uğraştım biliyor musun? Videosunu çektim, sana atacağım.
Bununla mı?
Evet. 2 tane hem de kamera.
Bu tependeki böyle hep tepende mi?
He?
<laughs> Böyle hep tepende mi?
Ya o bir gelir gider. Baban zayıflamış ama.
Oo, hiç sorma abi.
Babam bayağı zayıflamış. Ben şaşırdım yani.
Vallahi, vallahi mermi gibi oldu abi.
<laughs> Sen de lafa mermi diyor herhalde. Ben diyorum mermi ne demek?
Mermi gibi şey abi ya. Bizim orada ona şey derler. İşte ne derler?
Böyle sağlıklı, temiz, güzel.
Kendi videomu açtım YouTube'da. Ya şu bir şey kurmuşum. Bu ne şu? Şu ne şu? O ne abi?
Şu yeşil olan mı?
He.
Müzik programı.
Abi ona girmek için bir 5 dakika bir bekletiyor ya.
Aynen öyle.
Geçen birisinde geldi. Adam da yedi bilmem ne. Abi dedim bu program ne? Abi bir şey dediydi orada da aynı ona benziyor. Ben de dedim bununla ne işi var?
Ben onu şey ya abi. Müzik dinliyoruz ya, telefonda da var o uygulama.
He.
Ona açıldığı zaman öyle bir sıkıntı yapıyor abi o ya. Bir bekliyor, bekledikten sonra ama sıkıntı yok, mermi gibi. Çalışıyor temiz.
Sen şimdi okuldan mı geliyor? Nereden geliyor?
Yok abi, okula gitmiyoruz ki ya.
Nereden geliyor?
Ben mi? Maç vardı, maçtan çıktım buraya geldim. Okey ya. Normal tuşu çalışıyor herhalde.
Yo yo bastım ben. Hepsini bastım abi. Onu takmadan yaptım ki bozuksa da iade edecektik dostum.
Aynen öyle abi, doğru söylüyorsun. Vallahi bir tane oyuncu klavyesi vardı abi, onu taktım. Aldığımdan beri onunla takılıyorum abi. Zaten girer girmez görmüşsündür abi. Chrome'un şeyine baksana. Beykoz, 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 Classroom, Beykoz. Sürekli şey okulla alakalı.
Yo ben şey girdim, YouTube'a girdim, birkaç kanal açtım. Şey açtım yani. Video açtım. Hani içi açıldı sonuçta.
Aynen. Abi bilgisayarda bir sorun yok diyorsun değil mi?
Evet.
Temiz ya, götürüyor bizi.
Seni götürür dostum. Sıkıntı yok onun.
Ha, oyun da oynuyoruz abi, öyle bir PUBG oynuyoruz. O kadar, başka da bir şey yok zaten. Asus iyi abi ya. Asus'ları ben beğeniyorum ya.
Asus, Lenovo ikisi.
Aynen öyle, Lenovo da iyidir abi.
Asus, Lenovo'dan ziyade Asus anakartını kendi yapıyor.
Abi Asus.
Hani Asus
Bunu RAM'ine ekstra takmışlar değil mi abi? Normalde 4 bu.
ben taktım ben taktım.
Sen mi taktın?
Ona geldi geçenlerde taktırdıydı bana. Ne zaman vaktini hatırlamıyorum ama taktırdı bana.
Ne kadara taktın abi onu?
Hı?
Ne kadara taktın onu?
400.
Yok şeyi nedir onun adı? RAM'i ne kadar aldın?
400'e taktım adama.
Ha, ne kadar aldığını bilmiyorum.
RAM'i 300 aldım abi.
300 aldın. <laughs> Ha, %300 aldım.
Şöyle, evet.
Sadece 8 mi takılıyordu? Yoksa sen mi takmadın?
Yok 8 takılıyor sadece. Anakart oraya kadar destekliyor.